Mahiyet maneviyeden bahsediyor. Simay mahiyet maneviye. Yani bu resimdeki sima yalnız değil. Mesela hitabeti, sesinin güzelliği, efendim düşüncesi, düşünce kabiliyeti, his, işte üzülmesi, yapması. Ve bulutlarla bakıyorsun ortalık kaplandı, insanın üzüntü halini gösteriyor. Bizim arkadaş vardı Yılmaz Batur. Hava bulutlandı mı çatlayacak duruma geliyordu. Yani sıkıntı basıyordu kendisine. Üzüntü basıyor. Aynen insan gibi üzülüyor yani böyle suratı asık, her taraf bulutlarla dolu. <laughs> Mahiyet-i maneviye, insanın mahiyet-i manevi, simay mahiyet manevi, mahiyet manevi siması yani manevi siması. Esas şey olan o, vicdanı, zihin, his, irade, latife, insanın iradesi, konuşması, anlaması, yapması, hissetmesi, sevmesi, nefret etmesi, hitabeti, yani natikası. Bunlar hepsi kainatla uyum içerisinde. Mesela şeyde 17. sözün o şey bahsinde, Farisi beyitler bahsinde ne diyor? Her bir ağaç bir taşın üzerine çıkmış, zülüflü tellerini oynatarak kainattaki güzel naamata kendisi de ufak bir ses ilave ediyor. Ondan sonra yağmurun şıpşıpaları, şeylerin tıktıkaları, kuşların tıktıkaları, yağmurun şıpşıpaları. Böyle sanki her bir hadise kainattaki naamata bir ilave yapıyor. Yani o çok sesli musiki alanlarında olduğu gibi 100, 200, 300, 500 kişi bir name vuruyor. 500 bin kişi ya da 200 bin hayvanat, 200 bin nebatat çeşitleri her biri o havaya ayrı bir namat, ayrı bir koku, ayrı bir güzellik, ayrı bir letafet veriyor. İşte insan da bunları idrak edecek seviyede yüksek yaratılmış, hepsine ilavesi olduğu gibi hepsini anlayan da bir manası var. Diğer mahlukat şuursuz olarak veriyor, vazifesi öyle yaratılmış, veriyor. Bu hem yapıyor hem anlıyor. Ve o anladığını ettehiyyatü ile Cenab-ı Hakk'a mahlukatın bütün mahlukatın avukatı mesile olarak o tahiyyeleri, o ibadetleri, o zikirleri takdim ediyor. Tahiyyatü lillah ile.
İnsan çok yüksek yaratılmış. İnsan çok yüksek yaratılmış.